Evladı.
Alo.
Ne?
Tamam, sakin.
Ya sakin makin değil. Artık sakin makin değil. Tamam. Denetler kargo. Ee, evet. Meke. Aliço'yu bul gel bana hemen.
Dışarıdan bakınca sıradan bir kargo şirketi. Ama aslında Avrupa'ya en çok kargo gönderen bunlar. Çünkü diğer şirketlere çok ucuza gönderiyorlar. Erdenet Holding çatısı altında değil. Ama sürpriz. Şirketin sahibi Fazıl Bilen. Türkiye'den toplanan bütün paketlerine ana merkezde müdahale ediliyor. Tırlar çeşitli ülkelerdeki aktarım merkezlerine gittiğinde orada içindeki eroin çıkarılıyor ve paketler hiçbir şey olmamış gibi sahiplerine teslim ediliyor.
Atayım mı? Bekle Aliço. Bekle. Bekle, bekle. At. Şimdi, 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 şimdi. Tut bakayım sen şunu. Geldi.
Gelmiş.
Gel sen Mahmut. Ha. Bitir. Ha. Evet. Heyecanlı bekleyiş. Bu Ayşe teyzenin kızına gönderdiği tarhana.
Bu da bonusu. Salih. iki yüz elli gram var yaklaşık. Eroin. Abiler kardeşler. Tırlar full. Bir el atalım.
Vallahi iki yüz elli gramın her türlüsünden anlarım. Da tarhana olsa şimdi var ya içeride iki tona yakın mal var ha.
Ne de olsa bu konuda uzman kendisi.
Ya tamam siz de ya.
Yamaç.
Hı?
Emin misin?
Niye abi?
Ya şimdi bunları boşaltacağız, tekrar dolduracağız. Gerçi girdik içine.
Devam.
Vallahi geldin. Vallahi geldin.
Azer.
Hadi gidelim tamam.
Dur dur.
Ne oldu?
Ben öyle dedim ama sonra yani düşününce ben aslında bu gece buraya sana veda etmeye geldim.
Neden? Gel demedin mi? Beni kaçır demedin mi?
Dedim, dedim de olmayacak öyle bir şey asla. Ben artık seninle görüşmek istemiyorum Azer. Arama beni, sorma, merak etme, unut.
Neden ya? Tam kavuştuk derken bunu bana neden yapıyorsun?
Affet. Çok sevdim seni. Affet.
Karaca! Karaca gitme dur.
Bitti Azer, bitti. Bu son sözüm.
Böyle bitti demek de kolay mı? Bitiyor mu?
Öyle.
Ya kızım ağlıyorsun görmüyor muyum? Tamam senin de için yanıyor. Bana ne dedin? Gel dedin. Beni kaçır dedin. Geldim hadi gidelim. Ya bir adım atacaksın bir adım. Neyden korkuyorsun ya? Ben buradayım.
İnanıyorum sana. Ama ben kimsesiz kalmak istemiyorum Azer.
E biz bir aile oluruz.
Seni sevdiğime inanmıyor musun? Bana güvenmiyor musun? Bir arada oluruz. Biz bize yeteriz, görmüyor musun ya?
Yetmeyecek. Biliyorum yetmeyecek. Ben ailem olmadan öyle bir acıyla yaşayamam Azer.
Bensiz yaşarsın yani. Tamam. Zaten benim zorlamamla olacaksa aşk olmaz ki. Ama sen de çok yanılmışım. Bunu bil.
Süreyya Hanım geliyorum. Ne edeyim, işim ancak bitti. Beklesinler, başka işlerim var. Eşek yüküyle para veriyorum onlara. Tamam, kapat. Ne oldu? Ne olduysa yolda anlat. Anneni aradın mı? Geliyor değil mi?
Aradım, geliyor.
Süreyya anneni aradın mı?
Onu niye arıyorum, bayram değil, seyran değil.
Arayacaksın. İkisini de seveceksin. İkisi de seni sevecek. Kardeşlerini seveceksin. Bütün kardeşlerini. Oğlum, ben size bir imparatorluk bırakıyorum. Yarın hak vaki olduğunda birbirinize düşerseniz yazık benim emeklerime. Hu sizin de yüzünüze. Evet. Anlat bakalım ne oldu?
Tırlardan haber alamıyoruz.
Aferin Arık. Çok güzel. Ne kadar vardı içinde?
İki buçuk ton.
İki buçuk ton mu? Oh. Çok güzel Arık. Çok güzel.
Niye buradan gidiyoruz?
Efendim yol çalışması ve kaza vardı. Mecburen bu yana döndük.
Yazık olacak. Ne haber Arık? Cengiz Bey merhaba. Yamaç ben. Yamaç Koçovalı. Böyle tanışmak istemezdim sizinle ama ne yapalım? Biz sokak köpeği olduğumuz için böyle canımız sıkılınca araba çizmek huyumuz. Neyse. Size balonuzda iyi eğlenceler. Çok şıksınız. Hava biraz soğudu mu ne? Kar yağacak herhalde.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ah, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Bunu. Bekle. Bu çocuğu istiyorum.